Yani gerçekten ayıp bir şey ya.
Sadece insanları mağdur ediyorlar burada.
Bomboş metrobüs ya.
Yok böyle bir şey ya.
Bomboş ya.
Özellikle yapılıyor bu. Özellikle.
Saçma, bilinçli yapılan bir şey ya.
Arada bizler eziliyoruz ya.
Ayıp ya. Vallahi billahi ayıp ya.
Böyle siyaset olmaz ya.
Şimdi yeni İstanbul'a geldim. Böyle bir şey yeni görüyorum. Çok fena. Also ben anlamıyorum. Almanya'dan da geliyorum da. Şimdi bu benim için biraz zor. Kalabalık. De hiç anlamıyorum. Kimse gitmiyor. Çok yavaş.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Taksi almaya.
Vallahi bilmiyoruz neden yani bu yoğunluk. Metrobüs bomboş ama insanlar yürümeye eriniyor herhalde. Bilmiyoruz ki.
Yani
Yani bu kadar olur mu ya?
üst geçitte bir yoğunluk var. Şeyde geçişlerde bir yoğunluk var.
Ama hiçbir şey yok. Metrobüste hiçbir şey yok. Bu kadar bir şey olur mu ya?
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bekleyecek misiniz?
Bekleyeceğiz, mecbur bineceğiz, gideceğiz yani gidecek çaremiz yok.
Şimdi bir de bu otobüslerin binme olayı var, değil mi?